yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. Alın madalyanızı başınıza çalın. Avrupa Wushu Kungfu Federasyonu iki bin yirmi üç yılında Avrupa Şampiyonasında altın madalya kazanan ve madalya töreni esnasında Filistin bayrağı açan Necmettin Erbakan Akyüz hakkında soruşturma açmış. Bununla da yetinmeyerek genç sporcunun şampiyonluklarını askıya almış. Ülkemizi milletler arası müsabakalarda onlarca kez temsil eden Akyüz de kazandığı altın madalyayı Siyonist baskıya tepki olarak Nil Nehri'ne fırlattı. Şampiyon sporcu bu tepkisini videoya kaydedip sosyal medyada paylaştı. Kariyerinin bitmesini göze alarak "Kazandığım hiçbir madalya Filistin'deki mazlumların tek damla kanından daha önemli değil" dedi. Hani soruyoruz ya "Filistin davası için şahsen ne yapabiliriz" diye. İşte cevabı. Tıpkı şampiyon Akyüz'ün yaptığı gibi herkes elinden ne geliyorsa onu yapacak. Dua ise dua, kınama ise kınama, boykotsa boykot, ambargoysa ambargo. Yeter ki katil sürüsü Siyonistler meydanın boş bırakıldığını sanmasın. Siyonizm kirli pençelerini dünyaya öyle bir geçirmiş ki bugün Filistin'de uygulanan soykırıma dur demek dahi cezalandırılması gereken bir suç olarak görülüyor. Bu uğurda pek çok sanatçı, sporcu, aktivist bedel ödemek zorunda kaldı. Hollywood'da bile oyuncuların sözleşmeleri iptal edildi, pek çoklarına baskı uygulandı, akademisyenler üniversitelerden atıldı. Sokaklarda Kur'an-ı Kerim yakılmasına ifade özgürlüğü kılıfıyla kol kanat gerenler, İsrail'e ses yükselten yüzlerce aktivisti tutukladı. Her şey gözümüzün önünde ve biz yaşarken oldu, oluyor. Terör devleti durmuyor, insanları diri diri yakmaya devam ediyor. İnsanlık tarihinin bütün değerlerini ayaklar altına alan Siyonist katillere açılan alan, başka hiçbir canlıya mübah görülmüyor. Ukrayna'ya saldıran Rusya'ya olimpiyatların, Eurovision yarışmasının kapılarını kapatanlar, söz konusu katliamcı İsrail olunca kapıları sonuna kadar açıyorlar. Bu bir suç ortaklığıdır. Şampiyon Necmettin Erbakan Akyüz'ün madalyasını Nil Nehri'ne fırlatması efsane boksör Muhammed Ali'yi hatırlatmıyor mu? Ülkesi Amerika adına bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarında ringe çıktığında sadece on sekiz yaşında bir siyahiydi Muhammed Ali. Şampiyon oldu, madalyasını boynuna taktı ama sadece iki gün taşıyabildi. Ülkesi Amerika'ya döndüğünde girdiği bir restoranda sırf siyahi olduğu için ayrımcılığa maruz bırakılmış, bu restoranda sadece beyazlara servis yapılır denilerek kapı dışarı edilmişti genç şampiyon. Bu ırkçılığa meydan verenlerin madalyayı hak etmediğini düşünen Muhammed Ali, olimpiyat madalyasını Ohio nehrine fırlatmıştı. Yıl iki bin yirmi beş. Siyonistlerin Filistinlilere uyguladığı soykırımı protesto etmek için şampiyonluk madalyasını Nil Nehri'ne fırlatan Necmettin Erbakan Akyüz, Muhammed Ali yüreği taşıyor.